Gözüküyor lan.
Yemekleri yiyeceğiz. Bu serinin zaten fenomenler ve sporcular olarak iki versiyonunu yapmıştık. Hepsine tek tek sordum. Hangi yemekleri seviyorlarsa öğrendim ve şu anda burada gördüğünüz her bir yemek bir
Köpek maması mı var?
yayıncıya ait arkadaşlar. <laughs> Fazla uzatmadan videoya geçelim. Çok açım zaten. Bütün gün açtım yani bu video çekmek için. Bayağı bir hazırlığı da vardı bu kadar yemeğin. Videoya geçmeden önce önemli bir şey söylemek istiyorum size arkadaşlar.
Tabii abi.
Videoları izleyenlerin büyük bir yüzdesi hala
Ben aboneyim. Ha, çıkmış şey, şey yan kanaldan aboneydim ya.
Bug olmuş ya.
kanala abone değil. Böyle videoların devamının sağlanması için abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Fazla uzatmadan başlayalım. Eray'la başlıyorum. Eray mantı seviyormuş.
Oo.
Gömelim
Abi mantı yani mantıyı sevmeyen var mı aranızda öncelikle?
Kanka yerim. Hayatımın sonuna kadar sadece mantı yerim.
Ya mantı abi.
Yani çok vizyonsuz bir yemek seçimi olmuş gibi hissettim ben.
Ya bak bak yeme abi ya neyi vizyonsuzu baba yani ben mantıyı her zaman yiyebilirim, hayatımın her bölümünde yiyebilirim yani, anladın mı? Vizyonsuz diyor pezevenk. Ne söyleseydim? Ee, ör- ördek mördek mi söylesen?
Kanka hayatım boyunca sadece mantı yiyerek devam edebilir misin mesela yani?
Yerim amına koyayım. Yerim.
Peki kanka.
Mantının bir de bin bir çeşit e, şeyi var. Türü var yani.
Dürüm mantı,
Abi Big Mac diyecekti.
abi. Ben de çok severim valla.
işte Sinop mantısı, Kayseri mantısı.
On üzerinden de puanlayacağız bu yiyecekleri bu arada.
O canım çekti.
Siz de hangi yemeğe ne puan veriyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Oğlum acıktım ya.
Oo. Hmm.
Of. Of. Ama yoğurda bak az olmuş onun biraz.
Eray ağzının tadını biliyorsun oğlum sen.
Eyvallah da öyle ileri geri konuşma, almayayım aklını bak o geçenki gibi ha.
Oo. Bu mantıya ben valla on üzerinden sekiz buçuk veririm.
Ya nasıl sekiz buçuk ya?
Adam bile anlamış.
Ama sipariş verdiği yere göre de değişir ya.
on kanka bu. Ha olabilir evet.
Vallahi çok güzel. Kendine müzisyen Kemal'le devam ediyoruz. Benim de harbiden en sevdiğim yemek budur. Sushi ama
Ya kanka Batı özensizliği ya.
Tamam kanka, en çok sen sikişeceksin amına koyayım, tamam mı? Sosyal medyada en çok sen sikişeceksin amına koyayım, tamam ya. Vallahi tamam ya.
normal bir sushi değil. Unagi maki, yani yılan balıklı sushi.
O ne oğlum?
Allah Allah.
Bayılırım abi, gelsin. Oo, şöyle soya soslarımızı dökelim. Abi. Hmm.
Bu arada sushi Batı mutfağında değil ha, haberiniz olsun.
Bu arada ben sushi hakkında şöyle bir yorum yapmam gerekirse, e, sushi bence bazıları güzel ama genel olarak bence güzel değil. Ama bazıları güzel.
Kaliforniya, Kaliforniya rol müydü neydi?
Bir de insanlar sushi yani sushi normalde buharda mı pişiyordu?
Konuşamadım.
Sen bilirsin kahve Twitter'da Twitter'da takılıyorsun yani.
Yok kanka ben sushi muşi bilmem, ben halis mulis Türk mutfağından yiyorum.
Bilmiyor musun sen? Böyle bir çıtır aslında pişiyor aslında yani.
Lahmacun yiyorum. Kebap yiyorum, döner yiyorum.
Ne oldu? <laughs> Ha.
<laughs>
Bu arada kamera arkasında annem var arkadaşlar. Size selamları var. Valla Kemal'in sushisine ben on veriyorum abi.
Aleykümselam.
on
Kanka mantıya o sekiz buçuk bu on ya.
bölü on.
Yani popüler
Kabul
Zaten
kültür bu bana.
edilmez bu arada bu.
benim de favorim bilirsiniz.
Ben bunun için kurşun atar yerim.
Burada bir de sushi'nin yanında gelen fal kurabiyesi var. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Eğlencesine bir bakalım neymiş diye.
Abi onun içinde fal var.
Fal da yedim lan. Çalışkanlık ve alçak gönüllülüğün yolunu açacak. Vay anasını be.
Tüsteleniyor. Evet tüsteleniyordur o.
yedi yüz elli T L ve üzeri restoran harcamaları. Ha bu, bu fal değil. <laughs> Rane kardeşimizle devam ediyoruz.
<laughs> Rane.
Mert'in favori yemeği kuşkaşmış. Yani kuşbaşı kaşarlı pide. O da
Of oğlum çok güzel lan.
Bak bu da güzel. Bu da güzel.
şu anda önümüzde. Bayılırım.
Bak bunun yanında böyle bir de bunun küçük biberleri olacak chat, böyle ayranı içeceksin böyle. O biber böyle senin ağzını bir tık yakacak böyle. Ulan var ya.
Hayretle
Dayayacaksın ayranı.
Of.
izliyorsun. <laughs> Bayağıdır yemek videosu çekmedik seninle anneciğim. Performansımdan memnun kaldın mı?
Çok iyi bu.
Performans hep aynı zaten. Değişen bir şey yok yani.
<laughs> Harbiden yayıncıların yemek zevkine ben bayıldım. Sporcular yaptık, fenomenler yaptık. Hiçbiri bu kadar damak zevkime hitap
Ya fenomenlerini anlar. O Instagram'daki o yok. Kaliforniya rolü alıp götüne sokuyor yani onlar. Ne bilecek onlar ya?
etmiyordu ya. Yayıncılar adamsınız oğlum.
Bu kiloyu boşuna mı yaptık ya biz?
Rani'nin kuşkaşına dokuz veriyorum.
Rane.
Çünkü çok güzel. Gerçekten bayağı keyif alarak yediğim bir yemek benim de. Oğlum yemek yerken de harbiden çok burnum akıyor. Onu ben geçen videoda söyledim. Yemek yerken benim gibi burnu akan var mı diye bir sürü bir şey yazmışsınız. Baktım ben çoğuna. Ama kimse tam net bir bilimsel açıklama yazmamış. Herhalde böyle kişiden kişi olabiliyor yani. Sırada Elraenn Tuğkan abinin favori yemeği, hani yemek değil aslında favori menüsü, altın günü menüsü var.
Eleren.
Çok ilginç bir favori yemek. Bence geçti. Bana bile geldi yani. <laughs> Hatta şöyle de bir ses attı. Onu dinleteyim.
Kardeş benim menümü karıştırma, tamam mı? Menüye başlarken altın günü menüsü yolladı Devren abim. Diz onları önüne, hepsini yan yana koyup karıştıra karıştıra ye. Canım çekti anasını satayım.
Vallahi şöyle kısırdan başladım o zaman.
Ben kısırı sevmiyorum bu arada ya. Bilmiyorum yani.
Kısır iyidir lan. Kısır adamdır ya.
Ben ben sevmiyorum bilmiyorum. Bir ara seviyordum.
Ya, yapanına göre değişiyor kanka.
Ya bir ara, bir ara seviyordum da artık böyle ne bileyim sevmemeye başladım kısırı ya.
Ya ben de çok sevmiyorum.
Hoşuma gitmiyor bilmiyorum.
Ah, favori yemeğini bir menü olarak veren tek kişisin Tuğkan abi. Teşekkür ederim. Şu gül böreğinden biraz yiyeyim ya.
Of bak bu ama bu sarar bak.
Yalnız daha video başından bu kadar yoruldum yemekten. Daha burada tonla yemek var anasını ya. Ah.
Oh, mercimek köfteden biraz yiyeyim.
Mesela mercimek köftesi dünyanın en güzel şeylerinden biridir bence. Çok güzel. Böyle atacaksın ağzına sürekli.
Bu mercimek köftesi defterini bir kapatalım artık. Ben şeyi anlamadım abi sadece.
Böyle atacaksın ağzına sürekli.
Şimdi mercimek köftesi bulgurdan yapılıyor. Bir bulgur ürünü. E peki biz niye kısırda yiyoruz o zaman?
Hayır, mercimek köftesi mercimekten <laughs> yapılır.
Bulgurdan yapılmıyor mu?
İçinde biraz bulgur da var ama.
Ha biraz var ama o rengi şey çünkü.
Tabii. Bulgur ve mercimek karışık.
Konuştuğumuz şey bile yemek üstüne. Tam yemek videosu var. <laughs>
Arkadaşlar bu arada çok kısa bir şey daha sorabilir miyim size? Ben bunu Instagram'lara gördüm de eee, tam olarak doğruluğunu teyit edemediğim için dedim ben bunu chat'teki arkadaşlara sorarım, onlar bilir dedim. Türkiye'de etli çiğ köfte yemek yasak mı?
Yasak değil kanka. Bizim dükkanımız vardı, ondan anlatayım ben ufak sana istiyorsan.
Kanka evet diyorlar da haberin olsun, senin dükkanı kapatabilirler bak.
<laughs>
Haberin olsun yani.
Adresini versene orada.
Bak söyleyeyim yani.
Hayır tam işte hayır hayır şunu diyeceğim. Ee, satması yasak, kendin yapabilirsin ama.
He. He çünkü şeyden dolayı değil
Hani
Niye satması
mi?
öyle öyle
yasak?
Bakteri.
e, şundan kaynaklı e,
Bakteriden dolayı.
Evet öyle bir olay varmış onun.
pi- pişirmeden, pişirmeden koyduklarından kaynaklı zehirlenme vakası çok fazla oldu zamanında.
Ya ne olacak ya? Bir şey olmaz.
Ha.
Bundan kaynaklı yasaklandı.
Ama şey diyorlar eee, yani o ilk başta yapıldığında yersen bir şey olmuyormuş diyorlar mesela. Kal
Çoğunlukla bekletiyorlar kanka çiğ köfte dükkanları.
ha, o sıkıntı yani.
Ee, bazı bazı yerlerde iki üç gün bekletiyorlar e, çiğ köfteyi
Stok yapmak sıkıntı oluyor.
Anladım.
satamadıkları için. Yasak normalde, o da yasak da.
Peki siz peki siz mesela şu anki günümüz çiğ köftenizi mi seviyorsunuz, etli çiğ köfte? Ben etli çiğ köfte yedim Kemal'in yayınında.
Ben yemedim.
Benim benim mesela damak zevkime hiç uymuyor baba. Yani benim hoşuma gitmedi, bilmiyorum.
Yeniyormuş.
Ben de hiç yemedim et köfte.
Peki Eray hangi çiğ köfte senin için daha iyi?
İş, işte etli çiğ köfte değil diğeri işte.
Sponsorluk almış olmasın.
O neyle yapılıyor diğeri?
Hayır.
He.
O anladı.
Ben marka olarak sordum.
Ha.
Marka olarak mı?
Hı hı.
Bence Komagene ya.
Bence Has.
Yok bence ko bence
Bence çiğ, bence çiğ
Ama gene.
Komagene bence Komagene
köftem kanka.
Bence
kanka orada.
Ya önünde Adıyamanlı yazan herhangi biri.
bence o ses.
Onlar da tarçın koyuyorlar ki.
<laughs> Bu, bu nasıl bir skala ya?
Harbi amına koyayım. Adıyaman yazınca okey mi yani?
Adıyaman çiğ köftecisi mükemmel.
Ha menüden daha şey ellememişim.
Canım su çekti ya, öyle bir içti ki.
Patates salatasına.
Usta.
Abi sana bir şey atacağım, izlesene.
Atsana bir bakayım.
Oh, bir son dokunuş olarak mozaik pasta.
Tamam öyle şey değil.
Oo, işte bak olay bu ya.
Mozaik pasta harbi severim ama.
Mozaik pasta sevmeyen var mı lan zaten?
Ee, Bunu bir yere
Mozaik pasta çok güzel ya.
Fakir pastası değil mi? Mozaik yok o şey
Vallahi ben
Yok lan o şey değil miydi?
pasta o.
Diğeriydi o.
O bisküvili pasta.
Bisküvili.
Bisküvili pasta o.
Tuğkan
Babaanne bas
Pasta ha.
abinin
pastası.
En güzel tatlıdır
öğretmenler
Ha dün yedim.
ama.
odası slash altın günü menüsüne on üzerinden bir altı veriyorum.
Geçen yedim.
Kötü değil ama hani böyle çıldıracağım, aşereceğim bir menü de değil. altıyı hak ediyor bence. Egoist Pati steak
Oğlum şu pizza çok güzel duruyor ya kanka. Yesin ya şunu.
seviyormuş. Abi klas
Soğumuştur o.
Onu kesin var Ebo dedi abi.
klas bir favori yiyecek. Buna bıçak koymuşsun ama çok da gerek yok yani.
Neyi seviyorum dedi?
Bir menü de değil. altıyı hak ediyor bence. Egoist Pati steak seviyormuş. Abi klas klas bir favori yiyecek.
Steak.
Buna bıçak koymuşsun ama çok da gerek yok yani.
Steak.
Ah, çiğnemekten ağzım yoruldu lan. Kemiği kalabilir. Ben buna on üzerinden bir dokuz veririm agalar. Harbiden dokuzu hak ediyor yani. Hamur işleriyle şekeri yükselttik. Şimdi kırmızı etle damarları tıkıyoruz. Allah bereket versin. He, şimdi dur bakalım. Egoist Pati steak seviyormuş. Mitrein dana bonfile seviyormuş. Şurada bak dana bonfile var.
Vay be.
Bu arada ben bunları hiç anlamıyorum.
Mithat abim be.
Hangisi dana bonfile, hangisi steak.
Onlar ne ya? Onlar ne ya?
Ben yerim aga. Ah bonfile.
Afiyet olsun paşam.
Ha lokum bonfile. Ha lokum deyince hatırladım, bu bayağı pahalıydı. Evet, bu ete beş yüz lira verdik arkadaşlar. Heh. Zaten şu masa dört beş bin lira var değil mi?
Tabii ki olmaz mı?
Videoya güzel para harcıyoruz. Fenomenlerde kabak dolması vardı Enes Batur'un. Berkcan'ın pırasa böreği vardı.
Oğlum pırasa böreği ne ya kanka şimdi yani.
Abi kabak
Ya bunlar nasıl zevkler ya?
Kimsenin hani laf atmak istemem ama pırasa böreği neydi ya kanka?
dolması.
<laughs>
Sporcularda da böyle yaprak sarma, biber dolma onlar çoktu. Ama bugün harbiden hani bir iki bir şey hariç. Şurada bir ıspanak var. Ben ıspanak sebze çok, çok sevmiyorum.
Pırasayı duyduğum zaman yani.
O yüzden yani. Harbiden on numara menü. Bir de yorumlara yazın arkadaşlar. Bu serinin sonraki bölümünde kimi görmek istersiniz? Hangi grubu? Artık futbolcular olur, basketçiler olur. Ne istiyorsunuz?
Futbolcu.
Yazın arkadaşlar.
Kerem Aktürkoğlu'ya soralım ön- öncelikle.
Bakacağım yorumlara.
Gül böreği.
Sırada İskender'le devam ediyoruz.
Etli ekmek.
Niye İskender dedim? Necati Zeon ve Kilay da İskender'i seviyormuş. Orada bir ortak kümeleri var arkadaşların. Ha lokum bonfileyi puanlamadık. Lokum bonfileye puanım o da dokuz bölü on. O da çok güzel bir etti gerçekten. İskender! Tam şu anda sanayide öğle
Hocam o İskender'in yanında pilav mı var, ben mi yanlış görüyorum?
Ee, har ne lan o?
Evet pilav var. Niye var?
Pilav, pilav değil lan o.
Pilav niye var kanka?
Pilav mı lavaş mı?
La,
Pilav
Bir bakalım.
ha,
oğlum şey
arası
Dur bakalım bir.
üstünde bak.
vermişsin. Tam o yemek yani, anladın mı?
pastasına benziyordu.
Usta söylemiş İskender'i.
Yok, lavaş abi o.
<laughs>
La-
Lavaş lan, lavaş
Ya
Lavaş olması lazım.
galiba.
Lavaşmış.
Dedem sanayici
E yine yanlış. Lavaş da olmaz. Ekmeği var zaten bu İskender'in.
Lavaş altında olmaz mı yağlı bir şekilde?
Evet.
arkadaşlar, oradan biliyorum.
Lavaş olmaz, ekmek olmaz mı ya?
Bence de.
İskender'e puanım on üzerinden sekiz arkadaşlar. Bayağı severim çünkü. Bayağı güzel bir yemekti. Zeon'la Kilayda'ya İskender sözüm olsun o zaman. Ebonivon. İsmail kardeşim Büyük boy pizza ve ayran seviyormuş ama böyle bir not düştük.
Pizza.
Allah Allah.
Ayran çok önemli bir detaymış. Büyük boy ayran yanına böyle. O bayağı önemli bir detay dedi.
Olsun.
Oh ne kadar kaldı. Çatlayacağım ha. Kaçak mide çıkabiliyor muyum vücuda? Bir midem daha olsa çok iyi olacak aslında. Hani U S B port gibi taksam o mideyi.
Oğlum Ebo, Ebo ayranı o kadar çok seviyordu ki chat bak. O hikayeyi bilirsiniz. Bilmeyenler için anlatayım.
Adam
Adam adam mekanda ayran yok diye bana yoğurt su verin dedi. Adam ayran yapacağım dedi ya. Harbi susurluklu olmasından dolayı öyle oluyormuş değil mi? O öyle dedi bize Ebo.
Evet.
Öyle anlattı.
Bu arada Big Chef'te geçiyor. Herhangi bir kıraathane değil.
He, Big Chef'te geçiyor harbiden bu bizim aşağıda. Ayberk'in otuz bir çektiği yer. Devam.
Mide olsa bak bayağı kullanışlı.
Ha öyle yeme ya.
Pizza ile ayran güzel tercih. Ben mesela pizza ile iced tea tercih ederim.
Ben mesela pizzala <laughs> pizza pizza ile ayranı ben tercih etmem mesela. Çünkü
Ne gider sence kanka?
Denedin mi?
Neden biliyor musun?
Kilittir dediğim var mı?
Oturur kanka amına koyayım. Yani hamur işi yiyorum ya ayranı içiyorum mesela. Olmaz diye düşünüyorum ben.
Tamam, denedin mi hiç?
Denedim.
Kanka bir tık şişirir ya.
Yani çok şey yapıyor böyle, nasıl derler? Hani kusarım yani, anladın mı? Elimi ağzıma parmağı atsam.
Ayran
Buyur.
En iyisi, en iyisi Sprite bence. Pizzanın yanında.
Hayır. Hayır, Fuisti şeftali şu an.
Fuisti şeftali, evet.
Doğru.
Gazlı içecek seven, gazlı içecek seven kim varsa kim lan onlar bu söylesin lan burada.
Ben, lan, ben lan.
Ben, benim amına koyayım. Benim amına koyayım.
Sen, sevmeyeceksin lan.
Kolaya bayılırım lan.
Su lan su.
Sevmeyeceksin oğlum.
Su içersin yanında.
Seveceğim. Ben
Evet.
şekerli kola.
Tamam.
Ben şekersiz kanka.
Ayran böyle biraz daha
zorlanarak
İyi Allah'tan orada onu şekersiz içtin ha.
Benim için hayır.
ya
Bunu içeceğim, uyuyacağım.
Bu arada bence şekersiz kola normal koladan daha güzel. Yanlış mıyım Ordurum?
Evet, öyle. Kesinlikle.
Eyvallah.
Kesinlikle mükemmel, dünyanın en iyi şeyi.
Doğru söylüyorsun.
Eyvallah.
Bu arada arkadaşlar kaç dedin? bir saat on beş dakikadır kayıttayız.
Öyle,
ben bir saat on beş dakikadır aralıksız yemek yiyorum lan. Gözlerim kızardı değil mi?
Oğlum sıkılmıyor mu ki acaba ya?
Benim midem bir ufaktan şişti <laughs> izlerken.
Ama içeriği zengin tuttuk ha. Çok yayıncı ben özellikle yazdım ama. Ah.
Keşke bu kadar yazmasaydın.
Sıradaki yayıncımız Hype. Çağrı çöp şiş seviyormuş. Dünya üzerinde çöp şişi kaşıkla.
Ama çöp şiş miydi?
İnsan beni görebilirsiniz. Ben artık puanlamayı falan da unuttum.
Ciğer değil mi?
O kadar beynim durdu ki.
Bence de.
Pizzayı puanlamadık. Pizzayı arkadaşlar bir yedi buçuk veriyorum. Belki pizzayı ilk yesem bir sekiz buçuk dokuz olabilirdi ama şu an hani artık limitlerimi geçtim.
Arkadaşlar ben çıktım, başta çıktım ya ben.
Limitlerimi geçtim. yani.
Neydi senin?
Mantı.
Evet.
No.
Arkadaşlar şu spamı yapanlar ne spam yapıyor şu an? Acil insta bak falan. Ne alaka? Neyin spamı bu?
Bot mu atıyorlar? Ha banlayın o zaman onları.
Banlandılar banlandılar.
Amına kodum maymunları sizi. Tamam, abone modu alın kalsın biraz. Ondan sonra açarız.
Ah, çöp şişe puanım on üzerinden sekiz. Ah. Sırada Berk Riptepe'nin anne ıspanağı tereyağlı sarımsak.
Kanka bir an sövdü zannettim ya.
Evet ben de.
Sebze Ya Berk.
Yemin ederim.
Vallahi bak en son ortaokulda falan denemişimdir ıspanak ama hiç yemem oğlum ya. Harbiden yemem. Sarımsaklı yoğurdumuz bu.
Ben seviyorum lan ıspanak.
Ben de seviyorum bu arada ıspanak. Ispanak güzel ya.
Evet,
Ispanak adam
Pırasa, ıspanak
Benim benim derdim pırasa, kabakla falan kanka yani. Bu güzel ama yani.
ama Pırasanın pırasanın salçalı yemeğini yemem ama zeytinyağlı pırasa yenir kanka.
Yok baba yemem.
Artı bir.
Yok ben pırasanın hiçbir şekilde bir şeyini yemem bak. kanka.
Yenir oğlum, zeytinyağlı pırasa üstüne limon sıkıyorsun.
Yok yok yok.
Küçükken de ben arkadaşlar bir çatal alırdım, kusardım sonra.
Ağzım
Otobur değilim kardeşim, etoburum yani. Diğeri neydi? O hem et hem ot yiyen. Karnivor yam yam. O kendi cinsini yiyen.
Çok şükür ondan değil.
Bak ondan da olabilirdim. Ucuz kurtardınız.
Belki hatırına bir çatal al bari.
Oğlum adam ilk defa yemek yemiyor ya kanka. İlk defa bak.
bir bölü on veriyorum. Özür dilerim Berk. Oo hiç yiyemem ıspanak. Vallahi kötü oldum şu an.
Yani o kadar yemekten kötü olmadı. Bir çatal ıspanaktan mı kötü oldu?
Yemedim. Bu kadar yemeği yemek tense arkadaşlar. Bir çatal ıspanak yemek daha zor. Bana göre yani. Su balcı lazanya seviyormuş. O zaman su için biraz lazanya yiyelim.
Ha.
Lazanya da severim ama ha.
Anne.
Annem ya.
Oğlum su lazanya mı seviyordu? Ben bilmiyorum. Su her şeyi yiyor. Ya mantı yiyor, makarna yiyor.
Çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Ben suyun her yemeği sevdiğini düşünüyorum ben.
Yemek kavramını seviyor.
Not et, yarın öbür gün karşına bir yerde soru çıkar cevaplarsın.
Evet yani su...
Not et bunu.
Aynen, lazanya kanka öğrenmiş oldum.
Evet onu bir... Chat unutturmayın bana, tamam mı?
Yine chat'e göre verdi ama.
Lazanya puanım on üzerinden sekiz.
Bak şey yapmayın yani.
Severim. Bayağı severim. Unikarel'in acı çıtır tavuğu var. Vallahi keşke ben bunu ilk yemeklerde yeseydim. Çünkü bu kadar yemeğin üstüne bir de acı çıtır tavuk yani. İnşallah kusmam arkadaşlar.
Arkadaşlar size şöyle bir göte sokmalık bilgi vereyim mi? Ben bunu bak şu acı tavuklara böyle iki üç lira yedim, tamam mı? Götüm ondan sonra bir alev aldı. Bak ama öyle böyle değil. Niye bilmiyorum. Dikkat edin yani söyleyeyim. Vallahi bile büyük ihtimalle benim basur başlıyorsa da bu büyük ihtimalle bundan başlayacak amına koyayım. Yani öyle düşünüyorum ben. iki üç lira yedim.
Kanka, Değil mi?
götüm alev aldı kanka.
Bu aparat değil mi Eray?
Ya bunu normal yemek olarak
Aparat ne ya?
Aparat ne kanka?
Bu olmadı mı?
Aparat ne?
Aparat kim kanka?
Ben
Aperatif.
Aparat ne kanka?
Ben onun ne demek istediğini anladım.
Aparat yumruk değil mi ya?
Ben onun ne demek istediğini anladım ben onun.
Yani. Teşekkür ederim Eray.
Hoparlo.
Oğlum ya ben şiştim izlerken.
Nurten'in acılı çıtır tavuğuna beş bölü on veriyorum. Eğer acılı olmasaydı bir altı yedi verirdim. Acıdan kırdım puanı özellikle. Ha, olunca severim çıtır tavuk ama hayatımda olup olmaması benim için çok bir şey ifade etmiyor. Ben artık doğru konuşamıyorum bile ya. Verdiğim puanı da unutuyorum. Blood Rapper kardeşimin beytisini sona bıraktım arkadaşlar. Adam aspavacı ya bak. Beyti ile şeklini belli ediyor. Beyti bununla yeniyor değil mi? Chopstick kültürü ben beytiyle gelişti diye biliyorum.
Onur Faruk sana gelsin.
Beyti'ye puanım on üzerinden sekiz arkadaşlar ve bu videonun artık sonuna geldik. Hemen kapanış yapacağım, çok kötüyüm çünkü temiz hava almam lazım, tuvalete gitmem lazım. Gerçekten bir masa dolusu yemeği.
Bence benim mantım kazanma kazanması lazım diye düşünüyorum. Objektif olarak.
Kaç puan verdi?
sekiz buçuk benim mantığım, öyle bir puan gitti.